Bakın bakın şimdi ne var? Mantar da buldum. Babama sordum mantar, kardeşime sordum yok falan dediler bak. Bir tane de burada. Bunlar büyüyünce çok böyle lezzetli olmuyorlar. Daha böyle küçükken. Daha da var. Çok küçükleri almıyorum tabii ya. Bakın mesela şurada bir tane uy, minnik var. Onu almıyoruz. Şunu alıyoruz mesela. Bunu alıyoruz. Güzel. Bu da güzel. Hmm, şurada bir tane minik var. Onu da almıyoruz. Burada biraz daha büyükçe bir arkadaş var şöyle. Aslında yanımda çakım olsaydı daha güzel olurdu ama ne yazık ki yok. Biraz topraklanma olsun. Şurada bir tane daha minik var. Miniyi de almıyoruz. Şurada bir tane gördüm. Şurada inek gübresinin yanında ama bakayım. Oh. Bakın. Bu daha küçücükken herhalde ilk yağmurlarda çıkmış. Kurt bunu elemiş. Bu yenmez. Başka var mı? Şöyle bakınayım. Küçük var da küçükleri almayalım ya. Küçüklere gerek yok. O kadar küçüğe ihtiyacımız yok. Şöyle bir araziyi taradım. Bakındım. Az daha ileri gittim. Ama öyle bir kamufle oluyorlar ki. Bu gri, sarı, gri, yeşilimsi otların arasında. Evet, başka yok. Bu kadarmış. İyi. Kısa günün kârı. Canım da çekmişti ya. Mantar. Bakalım. Bir tereyağı da çevirir yeriz bunları.